Ne oldu sana, ne oldu Supercell demek istiyorum. Videoya bu sefer böyle giriş yapmak istiyorum. Maalesef her cuma karşılaştığımız e, yeni güncellemeler, yeni kartlar, yeni meydan okuması, yok klan savaşı gelecek olan, yok yeni asker gelecek. Hiçbiri tutmadı. Herkes klan savaşı gelecek dedi, videolar çekti, yine gelmedi. Ben de gelmesini bekliyordum. Gelse çok güzel olurdu açıkçası. Niye gelmedi hakkında hiçbir fikrim yok. Hadi o gelmedi. Hadi onu yapamadın. Neden? Neden ama neden hiçbir şey gelmedi Supercell? Kafayı yedik ya. Ya kafayı yedik sıkıntıdan abi. Yani ben bıktım artık, tamam işte kasıyoruz sandığımızı. Taş sandığı da kasacağız. Ama klan sandık bitti, sıkılıyoruz. Büyük mücadeleye mi gireyim şimdi? Ona mı acıyım yeşil taşımı? Supercell yıprattın bizi. Çok yıprattın be oğlum. Yani ciddi anlamda söylüyorum arkadaşlar, bir şeyin gelmemesi bizi yoruyor. Ee, ben de bugün e, hiçbir şey gelmediği için sizlere hiçbir şey yapmıyorum. Desem de inanmayın. Niye? Çünkü öyle saçmalık mı olur? Bugün sizlerle birlikte ne yapalım lan? Normalde arkadaşlar iki ve iki klan savaşları tarzı mod geliştirildiğini ben de duymuştum. Ee, hiçbir resmi sitede açıklanmadı tabii ki bu. Sadece e, belli Clash Royale sayfalarında falan açıklandı. E, tabii ki hiçbirimiz gerçek olmasını beklemiyorduk. Sadece olsa güzel olurdu diyorduk. Ama maalesef bizim canımızı sıkan noktalardan biri de e, bu cuma hiçbir şeyin gelmemiş olması. Maalesef güncelleme ve bakım da geldi. Yani bakım geldikten sonra ben kesin bir şey gelir diyordum. Ama bakımın üstüne de hiçbir şey gelmeyince birazcık sinir yaptım açıkçası. Neden Supercell bize bunu yapıyor? Yani biz e, ben videoları güncel çekmeye çalışan biriyim ve e, güncellemelere, klan sandıklarına göre falan video çekiyorum ama bu sefer canımı sıktın Supercell. E, ben de seninle sadece böyle izleyici kaybetmek için maç yapacağım. Sadece normal maç. Normal maç. Hadi izleyin. Çıkın çıkın videodan çıkın. Çıkın. Problem yok. Senin yüzünden Supercell. Senin yüzünden dislike alacağım bugün. Kızmıyorum sana. Seni de anlıyorum. Tabi oyun bitti. Satışlar düştü. Daha az para kazanıyorsun diye işçi çıkarttın. Eleman çıkarttın işten. Yapmasaydın keşke. Ben olsam yapmazdım abi. <clears throat> Clash of Clans bitti dedikleri yıllar oldu vallahi. Hala patır patır oynuyor oyun ya. Ciddi anlamda söylüyorum, Clash of Clans bile bitmediyse ki bu daha aksiyonlu bir oyun, hiçbir zaman biteceğini düşünmüyorum. <clears throat> Yine de biz ee, biraz da hani şey tarzındayız. Biterse bitsin, başka oyun oynarız. Tabi ben o tarzda değilim ama bu arada ne oluyor ya? on üçüncü seviye nedir abi ya? on üçüncü seviye nedir ya? Ayıptır ya. Ölmüyor, şuna bak. Adamın elek şey büyücüsü de ölmüyor.
Kafayı yedim. Aa, madenciyle def yapıyor bir de adam. O kadar nopsun ama işte on üçüncü seviyeye basınca kraliyet devini ölmüyor. Sen de haklısın. <laughs> Adam demiş ki neye kasacağım kendimi iyi oyunculukla ya. Benim on üçüncü seviyeye bir tane basarım sıradan biter gider oyun demiş ya. Vallahi doğru demiş. Ne oluyor lan bu böyle paldır paldır şu dandik askerlerle geliyor. Biraz saçmaladı gibi değil mi adam? Size de mi öyle geldi? Bu arada beni üç kişi izliyormuş. Onlarla dostluk maçı mı yapsam acaba? Gel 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 hepiniz şuraya toplanın. Toplanın toplanın toplanın. Oo, şimşeğe geç, çarpmayı geç attı. Çarpmayı geç attı. Biteceksin. Biteceksin şu anda. Çarpmayı geç attın, şu an biteceksin. Bakın nasıl güller dökülüyor bana. Nasıl güller geliyor abi diyor, sen diyor bu maçı alacaksın diyor. Başka yolu yok bu işin diyor. Sen bu maçı alacaksın abi diyor. Üçleyeceksin sen bu adamı diyor. Sen bu maçı üçleyeceksin. Üçlemek zorundasın. Sen bu maçı üçlemek zorundasın diyor abi bana diyor. Sen diyor nasıl üçlemeksin diyor. Kop diyor, kop, bitir diyor işini, bitir. Bitir. Hiç durmadan saldır. Yağmur gibi yağ adamın üstüne diyor. Yağmur gibi yağ. Ya adamın üstüne ya. Bugün öyle bir rüzgar var ki diyor. Bu rüzgarın acısı üç yıldızla çıkar anca diyor. dört bin üç yüz altmış iki kupadakini indir abi git diyor bana. Bana diyor. Gümüş sandık. Güzel maç aldım değil mi? Taş sandığını açalım mı? Açayım hadi. Taş sandığımızda beş yüz elli üç, iki taş, yirmi iki Tesla, kırk beş Goblin çitesi ve bir Pekka çıktı. Gururluyum. Pekka çıkması güzel. Ve biraz da sizlerden gelen arkadaşlarla oynamak istiyorum. Aa, tam dostluk savaşı vardı, iptal ettiler. Bu arada bayağı sağlam arkadaşlar da varmış ha beni takip eden. Adamın kupasını gördünüz mü? Türkiye'de ben böyle kupa görmedim. Ya Barış abiniz boş değil. Ezikler izlemez sadece Barış abinizi. Barış abinizi kaliteli ustalar da izler. Her oyuncu tarzından izlerim. Hep izleriz. Konuşamasam da. Canım ya. bin sekiz yüz altmış beş kupa. Şimdi benim de defterin aynısını yaptım geldim deme bana. Kaan. Ağlatma beni. Sevinçten ağlatma. Oo. Ne kadar tatlı. Atak yapmayayım mı lan? Ne yapayım? Salsam mı maçı? Kaan. Kaan geliyorum. Kaan beni tutar mısın?
Kaan. Böyle hatalar yapma. Ay çarpmayı nereye attım? Ay çarpmayı nereye attım Kaan? Sen iskeletleri <laughs> nereye attın Kaan? Evet. Evet. Güzel maç. Çok iyi maç ya. Kaan dev savunması yapmak için biraz geç kalmadın mı sence? Sence biraz geç kalmadın mı? Güzel maçtı. Tebrikler kardeşime. Şöyle el sallayayım ona da. Ah, hayat iki bilet sadece. Biri gidiş, biri de dönüş. Bugün böyle saçma bir video çıktı. Neden? Supercell'in yüzünden. Ben bu videoya dislike istiyorum. Like atmayın. Ciddi anlamda söylüyorum. Dislike atın, Supercell görsün gününü. Dislike atın ya. Evet, dört bin dört yüz on altı kupada bir maç daha yapalım mı? dört bin dört yüz on altı kupada kendimizi üçlettirelim mi? Destan bu arada güzel oldu. Bütün enderlerim dokuz oldu. İşte destansım altı. Ee, biraz efsaneviler neden ikide kaldı bilmiyorum arkadaşlar. Gelişmiyorum ya artık. Yani çok fazla iki var. Ama nedense üç yok. Keşke hiçbir olmasa da bir tane üç olsa. Hemen bir savaş daha yapalım. Sonra videoyu sonlandıracağım. Yani benim yüzümden değil arkadaşlar bugün böyle olmaz. Benim yüzümden değil. Supercell. Kanki Toşkum. Dur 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 sen çok fena geliyorsun. Bunu, bunu beklemiyordum. Bunu hiç beklemiyordun değil mi bebeğim? O ben de bunu beklemiyordum. Harikasın. Şu iki tane taç kulesini görseydik ne olurdu? Farklı bir şey şöyle. Buraya madenci atarsa yapıştıracağım devi. Hmm. Bu tarz stratejilerden çok sıkıldım. Geliyorum eşkıya. Ciddi anlamda söylüyorum, çok istiyordum ya. Bugün böyle farklı bir şeyler oynamayı, farklı bir şeyin gelmesini çok istiyordum. Ama gelmedi. Ağlayacak halimiz yok tabii ki gelmedi diye. Supercell kendin kaybedersin. Ama adam bir yandan da haklı yani. Yeşil taşı kalmadı zaten diyor, millete harcatacağım diyor. O yüzden ne gerek var diyor. İki haftada bire çekebilir yani. Bunu yaparsa hiç şaşırmam açıkçası. Bu arada ben çok mu iyi oynuyorum bugün? Vallahi güzel gidiyorum ha arkadaşlar. Direkt taç maç alıyorum hep. Bak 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 bak. Bunu bana yapmayacaktın ama ya. Canım çok sıkıldı buna. Dikemedim hiçbir şey, farkında mısınız? Böyle bir şeyliğim tuttu. Şeyliğim de neyse. Amatör bahaneler. Gel. Bam. Çat. Salatalık. Turşu.
İskelet atacak yine. Atmadı. İlginç. Beni şaşırtıyorsun. Her seferinde beni şaşırtmayı nasıl başarıyorsun? Ya çok cidden söylüyorum. Şuna bir tane vur. Tersten git diyorum. Bam. Çat. Valkür dikmedim mi ben? Dikmemişim vallahi. Helal olsun. Çok saçma gitmiyor muyum? Şu an biraz şımardım değil mi? Şımardım ya. Şu an biraz şımardım evet ama güzel gidiyorum yine de. Yapma böyle şeyler deneme ya. Johnny. Üzüldüm ya. Adam keşke bir yıldız alsaydı. Çok üzdü beni. Bu durum beni çok üzdü. dört bin dört yüz kırk altı kupadayız. Ve arkadaşlar size duygusal bir konuşma yapacağım. Beni dinler misiniz? Supercell neden böyle yaptı bilmiyorum. Ee, bu videoyu iki üç saat sonra izleyeceksiniz. Yani bugün hala aynı gün. Ve neden böyle yaptığını bilmesem de Supercell'i kızmıyorum. O bizim canımız. O bizim bütün oyunları bağımlı yapan kişi. O bize bütün oyunları aslında oyun olmadığını, gerçek hayat olduğunu kanıtlayan kişi. Hem de o bıyıklı ve güzel e, taç kuleleriyle, o e, tatlı e, prenses görünümündeki taçlarıyla. Yani ben ben çok seviyorum Supercell'i ama bugünkü yaptığını gerçekten unutmayacağım. Biz YouTuber'ları videosuz bıraktı. Canın sağ olsun Süper be. Canın sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen ama lütfen bu videoya dislike atın. Bu videoya dislike istiyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum.